Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. B A E'nin Bayraktar T B iki SİHA'sı deşifre oldu. Fotoğrafa dikkatli bakanlar bomba detayı fark etti. Değerli izleyenler, Kasım iki bin yirmi ikide Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'den yüz yirmi adet Bayraktar T B iki SİHA tedarik etmek istiyor şeklindeki iddialar gündeme gelmişti. Bu bir iddia ve istek değil, kesin bir durum. Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait Bayraktar T B iki SİHA ilk kez görüntülendi. Savunma Sanayi S T nokta com tarafından derlenen bilgilere göre Şubat ayının sonunda Birleşik Arap Emirlikleri ile Malezya tarafından müşterek bir askeri tatbikat düzenlendi. Geniş kapsamlı tatbikat esnasında B A E ve Malezya ordusuna ait hava, kara ve deniz vasıtaları aktif olarak kullanıldı. Tatbikatın açılış töreninin esnasında görevli askerlerin arkasında tatbikatta kullanılan SİHA'lar görüntülendi. Motor ve kuyruk kısımları görüntülere yansıyan sağ taraftaki SİHA'nın ise Bayraktar T B iki SİHA olduğu fark edildi. Böylelikle hem B A E'nin Bayraktar T B iki SİHA tedariki hem de ilk SİHA'ların teslim edildiği doğrulanmış oldu. Öte yandan B A E'nin Bayraktar T B iki SİHA'ya benzerliğiyle dikkat çeken Reaches adlı SİHA'sı da geçtiğimiz günlerde ilk uçuşunu gerçekleştirmişti. B A E'nin Reaches'i kendi öz kaynaklarıyla mı yoksa Türkiye'den elde ettiği teknoloji transferiyle mi gel-, geliştirdiği belirsizliğini koruyor. Birleşik Arap Emirlikleri büyük çaplı savunma tedariklerinde teknoloji transferini kesin bir şart olarak tedarikçi ülkelerin önüne koyuyor. Ayrıca Baykar, Şubat iki bin yirmi üçte B A E'nin başkenti Abu Dhabi'de gerçekleştirilen İDEX iki bin yirmi üç Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı esnasında gerçek bir Akıncı T İ A'yı sergilemişti. Türkiye ile B A E arasındaki savunma sanayi ilişkileri diplomatik krizlerin geride bırakılmasının ardından süratle yakınlaşıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.